Okay, let's go.
You've got dangerous eyes. I like them.
Evet, bir fight'la başladık gençler. Ama sıkıntı yok. Güzel hasarımızı verdik. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün karşınızda yine Miss Fortune'la beraber olacağım. Bildiğiniz üzere en son incelemiş olduğumuz patch notlarından görebileceğimiz üzere bir buff kazanmıştı ultisinde. Bakalım yine aynı e, Kore build'i Miss Fortune yapacağız.
Knows what I'm doing.
Aynı zamanda artık <laughs> yanımda küçük tatlı bir kedi var gördüğünüz üzere. Benle beraber mouse'unu oynatıyor, tuşlara basıyor gördüğünüz üzere. E, bunu ben gibi düşünebilirsiniz. E, ben ne hareketi yaparsam birebir aynı hareketi yapıyor. E, bakalım. Minyonları bekleyelim.
Don't get cocky.
Evet, minyonlarımız geldi. Hızlı bir şekilde ikinci seviye olmak bizim işimize gelir. Oo, çok güzel dürttük. Brand güzel oynuyor. Brand'i sevdim. Şimdi önemli olan hızlı bir şekilde ikinci seviye olmak. Of, Brand tam istediğim bir support ya. Çok böyle dürten. Yok, değmedi. Ee, karşımızda bir de Kai'Sa var. Ya ben güçlü olduğumuzu düşünüyorum Brand'le beraber. Tamam. W yeteneğime de verdim. Şöyle bir yer mi diye düşündüm ama yok.
Sail.
Dikkat ediyor Kai'Sa. Brand abi o kadar canı gitti bu adamın. Hiç potunu harcamadan ee, nasıl oluyor da o kadar canı doluyor ya? Sıkıntı. Bu adam boşuna mı yetenek atıyor kardeşim?
Nothing but powder monkeys.
Güzel. Oo, çok iyi. Q'm değdi. Değeceğini düşünmemiştim ama değdi bir şekilde. Anlamadım. Bir tane daha atacağım. Ah be.
Not a problem.
Güzel ya. Rahatız sanırım. Çok rahat bir laning geçiriyoruz. Tabii inşallah kötü bir gank'e gitmeyiz.
Sure you can handle me, summoner?
E yeteneğime verdim. Şu büyüyü kaçırmayalım.
Bu arada artık gördüğünüz üzere Swift Play girmiyorum arkadaşlar. Aslında oyun daha hızlı aksın, daha eğlenceli bir video olsun diye Swift Play giriyordum. Ee, biraz daha e, çıkmış olduğum bu yılda oyunun eğlencesi. Ne de olsa YouTube'da sadece content üretiyoruz. Aa, kötü oldu bu. Abi nasıl ya? Tamam, beni kulenin altına itti. Güzel bir gank attı. Ee, ve e, adamın gankine güzel tepki verdi bot lane. Evet ya, Swift Play oynuyordum ama çok tepki aldım. Niye böyle bir tepki aldım onu anlamadım açıkçası. Yani burada ben zaten challenger'ım veya dereceli maçta oynuyorum arkadaşlar falan demedim. Önemli olan e, çekmiş olduğum build'lerle beraber sizlere eğlenceli vakit geçirecek bir content üretmekti.
Don't get cocky.
Ama çok gereksiz böyle aşırı tepkiler aldım yani. Ve ben de artık Swift Play oynamaktan vazgeçtim. E, insanlar ne istiyorsa onu vermek lazım. Hani bu kadar tepki olacaksa biz de oynamayız. Tamam, aldık bunları. Şu kill bende kalırsa güzel olur. Kalmadı. Yok. Bariyerim var ama güzel. Onu alırlar herhalde. Hadi Kai'Sa'yı da alın. Alamadılar. Ben burada minyonlarımı kaçırmayayım. Her gün daha fazla gelişiyoruz arkadaşlar. Daha fazla emek veriyoruz. Daha fazla e, şey koyuyoruz YouTube'da. E, bakalım bunun belli bir noktada karşılığını olacağını düşünüyorum. Sizler de kanala abone olarak bana destek olabilirsiniz. Verdiğim emeklerin karşılığında. Hani bunu aslında şey olarak söylemiyorum. Hani ihtiyacım var, ne olur, e, hani dileniyormuş gibi olmak istemiyorum ama e, eğleneceğiniz contentleri e, çektiğimi de düşünüyorum. Gördüğünüz üzere şu ana kadar e, bu video yayınlandığında üç tane e, neydi onun ismi? Challenge serisi yayınlanmış olacak. E, bu challenge serileri zaten daha önce YouTube'da hiç çekilmemiş videolar. İlk izleyebilmek adına e, kopyalanmadan önce ben sizlerin abone olmanızı tavsiye ediyorum. Burada yanlış yaptık. E, Kai'Sa gelmez diye düşündüm ama burada bariyerimi harcamayacağım ya. Birazcık önde kalmış olduk. Ya bin üç yüz altın biriktirmek istedim. Tek kılıcı almak istedim ama. Evet, geldik. Güzel ya. Tek kılıcını çektik ya, vuruyoruz. Güzel vuruyoruz. Ya şu an güzel bir komboda alırız onları. Altıncı seviye olmama biraz daha var ama. E ne oldu kankam? Hani senin supportun varsa benim de var ya. Öyle bir şey yok.
Brand'i sevdim ya. Brand adam. Bu Brand için taşıyacağım. Aha. Çok güzel. Çok güzel. Süper.
I know what I'm doing.
Hiçbir şey yapamıyorlar. Güzel oynuyoruz çünkü. Alırız aslında. Onu da bir altıncı seviye olsam güzel olurdu. Dikkat edelim. Kai'Sa var. Yeme onu. Kötü oldu. Aa, onu da ben yedim. Bu da kötü oldu. Tamam.
Don't get cocky.
Kanka B atalım bence. Nasıl deniyor ya karşı jungle? Yemiyor içmiyor bizi deniyor. Bir tane tek kılıcı aldım. Ben bu tek kılıcını hmm, ileride neye dönüştüreceğim? Çok düşünmeden aldım ama bir tane ebedi alabilirim. Bir tane ebedi gidilebilir. Sıkıntı yok. Ebedi giderim diye aldım ama lethal build çıkmaya karar verdim. Ondan dolayı tek kılıcı yanına bir tane de şu şeyden aldım. Dişli kama.
I've got a good feeling about this.
Tamam. Şöyle bir Q atabilirsem. Süper. İşte bu. Güzel.
Step two.
Soru işareti atılıyor ama anlamadım. Yok. Yok yok alacağız biz bunları ya, ben hissediyorum. Ekko oralarda bir şeyler oluyor. Görünmez gel kankam.
Set sail.
E, bir totemin falan yok mu ya? Aha. Aha. Ne oluyor arkadaşlar ya? Giremez miyiz biz ona? Niye, çok mu canı? Tam harcadı her şeyini.
Sure you can handle me, summoner?
Onu aldım. Seni de aldım. Seni de aldık. Güzel. Hadi gidin bakalım. Şu Ekko'yu da alalım ya. Hiçbir şey yapamaz. Kaçırtma kankam onu. Alır mıyız acaba ya? Alırım bence.
Not a problem.
Ultisi yok. Yok ya. İyi ittirelim madem, ne yapalım? Biraz şuradan şey alalım. Barikat altına alalım. Gelmişken.
I know what I'm doing.
Alacağım ben onu ya. Kafaya koydum. Sende de mi bariyer vardı ya? O kadar adam üzerine atlıyorsun. Bariyerini harcamadın mı? Anla ki oğlum.
Ah be, büyük kaçtı.
Got a good feeling about this.
Keseriz kankam. Sıkıntı yok. Ya Brand yine bir yerlerden uçacak. Ben o Brand'i biliyorum da. Dümdüz gelmeyecek o adam.
Set sail!
Dur, ne oluyor ya? Mouse niye oraya gitti? Mouse önde kaldı. Dikkat etmesi lazım Kai'Sa'nın. Aslında bir yere pussam E ulti ile alırım o adamı ya. Neyse dur bakalım. Manamızı çok harcamayalım. Dikkatli kullanalım.
Sure you can handle me, summoner?
Ya canı çok az o adam. Bir şey yapamaz da. Kankam yavaş.
Not a problem.
Ah be. Ha, bunlar bizdenmiş. Tamam, alalım hadi bunları.
Don't get cocky.
Yok ya, çok o kadar geriye kaçıyorlar ki. Şimdi bizim bot lane'e bir ziyaret gelecek benim anladığım kadarıyla.
I know what I'm doing.
Burada W'ye verelim.
You've got dangerous eyes. I like that.
Güzel. Böyle bir orta koridora gidiyor gibi yapalım. Aha. Alırız aslında, biliyor musun? Ah be. Güzel denedim. Bayağı iyi denedim de.
Sail!
Canlar kaç ya gençler? Onun kaç? Bayağı az. Aman kankam ölme.
Step two.
Tamam.
Tüh be, bir plate daha tam alıyorduk.
I've got a good
Şöyle tepki veremeden bir şey denesem. Bariyer basar mı? Sıçra Q atsam. İlk kuleyi alabiliriz bu arada. Bence aldık bile.
Shoot.
Böyle bir korkutur muyum diye baktım ama güzel. Yukarıdan mı aldık ilk kuleyi? Oo, aynı anda almışız. Şimdi beş yüz elli gold diyor. Yani böyle alalım.
Not a problem.
Güzel. O ufaktan bir orta koridorda gidebiliriz. Orta koridordaki kuleyi de alabiliriz. Şimdi ee, yaklaşık dokuz yüz gold sonra tahsiller bitecek. Sonra tek kılıcını bir ebediye çeviririz.
I know what I'm doing.
Sıkıntı yok. Gelebilir Ekko. Ekko niye şey yemiyor ya? Hasar yemiyor. Damage yemiyor.
You've got dangerous eyes. I like that.
Anlamadım açıkçası. Tuhaf. Tamam. Yok ya, o adamı biz zor yakalarız. Böyle bir
Guns blazing.
çaktırmadan bir çalabilir miyim diye baktım ama. Oğlum avlayamaz mıyız ya Kai'Sa'yı? Var mıdır acaba totemi falan? Neyse. Minyonlarımızı kesmeye devam edelim.
Don't get cocky.
Gelsin ya, şu Kai'Sa'yı alalım. Ah be, değmedi ucundan.
Step two.
Tamam gelsin abi. Allah Allah. Neyse minyonumuzu keselim. Abi çağırıyorsun, sen de minyonu W atıyorsun ya. Tamam.
I've got a good feeling about this.
Bir şeyler denemek istiyorum aslında. Base atmayacağım ama benim base atacak bir şeyim yok. yedi yüz gold'un yerine base atayım ben. Aha.
<laughs>
Kes kanka. Birbirimizi kestik ya. Bard beni kesti de. Aslında ben o adamı kestim de Bard da beni kesti. Tüh. Bayağı iyi oynadı Bard ya. Niye o kadar iyi oynadı? Kanka görünmez ol, kaç oradan bence. Alamazsın ya. Cık, zor.
Set sail!
O Zahin. Bizim Zahin beş iki. Ekko'yu bir alalım diyeceğim de base atıyor. Bir de gidelim o zaman.
Sure you can handle me, summoner?
Zahin'e gidelim. Biraz bir minyon keseyim ama.
Not a problem.
Ne oldu? Atlar mı? Kaysa A P mi ya? Yok.
I know what I'm doing.
Aha. Of çok güzel. Lan ultim yokmuş. Oha. Aldık.
Dangerous side.
Gitme gitme. Tamam. Ultim var zannettim. Ultiye basıyorum, diyorum ki karakter niye ulti atmıyor?
Step two.
Tamam. Kuleyi alabilir miyiz? Biraz zor da.
Don't get cocky.
Kanka şu barda sıkarsan alırsın bence. Aha benim sayemde aldı vardı. Abi ben dodge'layamıyorum ama. Çok iyi. Of. Kha'Zix var ya son dakika yetişti ya. Kha'Zix dikkat et kardeşim. Şimdi ebedi alalım. Ebediye para yetmiyor ama az kaldı. Bunu satsam
I've got a good feeling about this.
yüz gold kaldı ya ebediye. Ne ejderi bu? Ha bunu alalım. Güzel.
Tamam, siz o kuleyi alın. Biz de bunu alalım.
Sure you can handle me, summoner?
Çalma kankam ya. Heh. Çok güzel.
Know what I'm doing.
Atakan var. Atakan'ı alalım hızlıca. Madem Jace yok. Atakan'ın içine girip savaşmamız gerekiyor arkadaşlar. Uzakta kaldığınız zaman çok vuruyor. Şu bıçak. Her bir e, yaratığın da farklı mekaniği var ya. Çok iyi. Şimdi base atalım ama ebedi bitti ama Atakan'ı falan aldık. Biraz para harcayalım. Tamam. Let's go.
Two.
Aha. Adamım benim. Hadi yumruklaş.
The fun begins.
Vallahi Brent, seni çok özledim. Umarım kanala abone olursun ya. Beraber oyunlar oynarız. Bu ne lan? Burnuna bak. Al- Almayalım bunu. İyi tamam, almayalım ya.
Don't get cocky.
Çok iyi. Süpersin abi. Öyle bir şey yok ya. O kadar değil yani. Elimizde ebedi tahsiller var kanka.
You've got dangerous eyes. I like them.
Ne oluyor lan? Nasıl atladı bu? Aha. Umarım... Aha! Oyun da burada bitti. Gerçekten yine eğlenceli bir maçtı. Hızlı biten bir oyundu. Ama yine de like hak ettiğini düşünüyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.